Hepinize merhaba arkadaşlar, ben slenderman Yusuf. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üzücü videoları izliyoruz. TikTok ve Instagram'dan bulduğum üzücü videoları izleyeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah ağlamamaya çalışacağız videoda. Ağlarsam kaybederim arkadaşlar. Hadi başlayalım ilk video. Evet, çocuklar oynuyor şu an. Evet. Aga, hiç beklemiyordum bu arada. Fena. Fena oldu. Fena oldu arkadaşlar ya. Beklenmedik yerden çıktı. Hiç tahmin etmedim işte. Bu arada videoları daha önce izlemedim ben. Bir arkadaştan rica ettim sağ olsun. O da benim için ayarladı. Şu an ilk defa karşınızda izliyorum yani videoları. Evet, ikinci videoya geçelim. Evet, adam benzin döküyor galiba üstüne.
Konuşmalar faydasız, sanki susmadık mı anlamsız. Üzmem,
Kendini yakmaya çalışıyor galiba. Bir yardım edecek mi?
kendimi üzmem. Peki sen de mi en dibe daldın?
Evet. Helal olsun, yardım ettiler arkadaşlar.
En son ben de uyandım artık.
Neyse, öbür videoya geçelim bari. Evet, askerden gelmiş. Yapma be. İnsan arkasına bakar ya. Arkadaşlar bir de şey diyorlar ya. Erkekler nankördür. Bakın kadınlar nankör çıkıyor. Şimdi bunu dedim diye linç yemeyeyim. Ama üzücü ya. Adam askerden dönmüş. Neyse bir videoya geçelim arkadaşlar ya. Evet, tekerlek sandalye. Düşme şakası yapıyor galiba burada, kim yardım edecek diye. Evet, adamlar birbirine bakıyor. Yardım eden yok şu an. Arkadan kadın gülüyor ya. İnsanda bir utanma olur arkadaşlar. Hala bakıyorlar ya. Adam orada oturuyor, yardım etmiyor ya. Türk milleti olsa şu an koşardı yardım arkadaşlar. Yanından geçiyorum bari yardım et ya.
S'il vous plaît. S'il vous plaît, aidez-moi.
Helal olsun lan. Çocuk yardımına koşuyor arkadaşlar. O kadar adam kurtarmadı. Geldi çocuk bunu kurtardı ya, daha ne diyeyim ben. Adamlar da hala bakıyor. Utanın lan kendinizden. Arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse dur. Videoya geçelim bari. Çok uzatmak istemiyorum aralarda. Video çok uzun olmasın arkadaşlar.
Bu adam 6 senedir burada Medine'de kaçak kalıyor. Biz onu yakalayıp Arnavutluğa göndermek istiyoruz. Her defasında Peygamberimizin yanına içeriye kaçıyor, içeride kovalayamıyoruz. 6 senedir bunu kovalıyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi alıp onu uçağa bindirip Arnavutluğa göndereceğiz. Sonra diyor, delikanlı nasıl ağlıyor ne olursunuz. Bakın ben hırsızlık yapmıyorum. Ben dilencilik yapmıyorum. Ben Resulullah'ı sevdiğim için buradayım. Hayır demişler, olmaz falan. Tamam diyor, böyle bu şekilde tutmuşlar. Demiş benim yüzümü çevirin, peygamberimize bir şey diyeyim. Buradan diyor çevirdiler yeşil kubbeye, dalga geçer gibi. Hadi ne diyeceksen söyle peygambere dediler. Delikanlı diyor yeşil kubbeye baktı, baktı, Arapçada öğrenmiş. Ya Resulullah, seninle anlaşmam böyle miydi? Ben seninle bir anlaşma yaptım. Senin için annemi, babamı, dükkanımı kapattım. Buraya kadar geldim ve sana söz verdim, komşu olacağım. Ama bak bunlar engel oluyor ya Resulullah. Ya Resulullah niye müdahale etmiyorsun? Ya Resulullah niye müdahale etmiyorsun? Dedi diyor, küt diye diyor saldı kendini diyor. Araplar bıraktı, yere düştü. Ondan sonra yerde tekme atıyorlar. Kalk sahtekar. Bayılma numarası yap. Ya dedim adam kaçmıyor. Sonra tuvaletten diyor su getirdiler. Yüzüne su döktüler falan. Efendim hiçbir hareket yok. Ya bir tanesi demiş ki bu ölmüş olmasın. Ya demiş adama demiş öyle öldürücü tekme atmadık ya. Hemen diyor telsizden ambulans çağırdılar. Bu kapıdan, bu 7 numaralı kapıdan ambulans geldi. Adamın şah damarına baktı, nabzına baktı. Dedi ki bu adam 15 dakika önce ölmüş dedi. Ve diyor polisler oturdu, nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Adamlar diyor dizlerine vuruyorlar, ellerimiz kırılsaydı. Biz peygamberi bu kadar sevdiğini bilseydik, ellerimiz kırılsaydı diye diyor dövündüler diyor. Sonra ambulans aldı, Cennet-ül Baki'nin oraya götürdü, yıkadılar. Ben takip ettim bizzat, dedim cenazesini taşıyayım diye. Fakat cenaze çıktığı zaman polisler demiş ki bu günah bize yeter.
Bu günah bize yeter, kimse taşımasın, belki öbür tarafta bizi affeder. Ve insanların göz önünde Resulullah'a niye müdahale etmiyorsun dedi. Resulullah müdahalesini anında yaptı ve Azrail vazifesini yaptı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım sen büyüksün ya. Arkadaşlar Allah çok büyük. Diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse öbür videoya geçelim. Çok bekletmek istemiyorum sizi. Aynısını bir daha dedim, bir daha derim yani.
Geçmiş şöyle. Ağzına bir darbe yiyor ve bu üst çenesini, alt çenesini, burnunu bayağı bir dağıtıyor.
Abi kedileri çok çirkin yazmazsın ya.
Bayağı bir kırıklar var. Zaten üst çenenin yarısı yok neredeyse. O yüzden dili hep dışarıda duruyor. Çünkü dilini içeriye alabilecek
Abi bunu demezsin ya. Bunu demezsin. O yorumu yazan kişi Allah'a bırakıyorum valla. O yorumu yazan kişinin başına da aynı şey gelebilirdi yani. Bir de öyle düşünseydin yani yazarken keşke yorumunu. Neyse geçeyim öbür ya.
35 senedir doğum günü kutlamadım ya.
O Recep İvedik.
Hiç arayan soranım olmadı. Bir tek Salih abi arar. O da çaldırıyor kapatıyor. Madem genetik yapınız bozuk arkadaş. Madem X, Y kromozomunuz bozuk. O zaman neden beni dünyaya bıraktırıyorsun ya?
Arabası da iniyor yani.
Benim anamın bıyığı vardı ya. Resmen bıyığı vardı benim anamın ya. Benim bu zamana kadar yaşamış olmam mucize arkadaş. Vallahi mucize, billahi mucize.
Depresyonundayken ben. Diyeceğim de şu an evde hiç depresyona girmedim. Girmek de istemiyorum Allah korusun. Şimdi öbür videoya geçelim. Ambulans geçsin diye kavşağı kapatan halk otobüsü.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Helal olsun adam.
Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Ben olsam aynı şeyi yapardım.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bu adama diyecek çok şey yok arkadaşlar. Sadece helal olsun diye biliyorum yani. Ne diyelim. 2020'de olmuş bu arada. Şurada tarih yazıyor zaten videoda. Neyse öbür videoya geçelim. Evet, teyzeye çanta bıraktım. Teyze ne kadar sevindi ya. Sevinçten ağlıyor ya.
Tamam arkadaşlar. Lütfen birilerine yardım edin. Sokakta gezerken böyle teyze ya da amca görürseniz yardım edin. Ben şimdi size bir şey anlatayım. Benim şurada çarşıda benim bir tane teyzem var. Hep bir tane pizzacının önünde oturur. Mendil falan satıyor. Beni tanıyor zaten kadın. Ona her gördüğümde yardım ediyorum. Hani cebimde olsun 20 TL veriyorum, 10 TL veriyorum. Teyze de beni çok sevdim. Ben de onu çok sevdim. İyi bir teyze yani. Yani nerede görse hep yardım ediyorum arkadaşlar. Siz de birilerine yardım edin. Yani o durumda siz de olabilirdiniz. Tanıdığınız da olabilirdi. Anneniz babanız da o durumda olabilirdi arkadaşlar yani. Lütfen yardım edin. Neyse başka bir yere geçelim.
Yolda gezerken bir kızla bir erkek kavga ediyordu.
Oradan bayağı popüler olmuştu.
Kız erkeğe dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım. O anda da ben geçiyordum oradan. Beni gördü erkek. Dedi ki bak biri geliyor. Ondan sonra bu dedi ki onunla çıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum. Maymuna benziyorum.
Evet arkadaşlar, bu sesi Instagram'da ben de kullanmıştım. Yazık ya. İnsana niye böyle bir şey dersin ki? Bir de duyuyor yani. O geçtikten sonra değil insan ya. Neyse arkadaşlar. Diyecek pek bir şey bulamıyorum yani burada. Öbür videoya bakalım.
Belki burada öleceğim. Ama hiç olmazsa şerefimle öleceğim. Şerefimle öleceğim.
15 Temmuz galiba bu.
Adam gitti. Adamı vurdular. Motoru üstlerine sürdü, adamı vurdular. Şerefimizle öleceğiz. Sonuna kadar vatanımızı savunacağız. Sonuna kadar. Bugün ben en önde olacağım. Torunlarım dedeleriyle, çocuklarım babalarıyla gurur duyacak. Vatanı şerefsizlere bırakmadı diyecek. Bir canım feda olsun bu vatana. Feda olsun.
Bu vatana benim de canım feda arkadaşlar. Türkiye çok büyüktür. Bakın arkada da görüyoruz bayrak. Bir de şurada bir tane aslında bayrağım var. Türkiye'yi seviyoruz arkadaşlar. Öbür videoya geçelim arkadaşlar. Ben de alışkanlık olmuş, öbür videoya geçelim, öbür videoya geçelim. Neyse.
Alo Recep, ninem ben, ninen.
He nine.
Hadi Ceviz yine ya.
Oğlum gidiyorum ben, yetiş.
Neredesin?
Hastaneye gidiyorum oğlum.
Ay bu yine keşke erken bölümlere gitmesek ya.
Hangi hastaneye? Hangi hastaneye gidiyorsun?
Gelinimi girdi son günlerimde. Hakkımı helal etmem geline.
Tamam getireceğim kızı ninem, sen yeter ki üzülme, iyileş. İşi bulduk. Saygınlığı da kazandık. Ama bu aile kurmayı artık yapmama gerek kalmadı. Sonuçta benim bir tek ailem ninemdi yani.
Onun da keşke o kadar erken bölümde çıkmasaydı. Galiba bir ya da ikinci bölümde çıktı o. O kadar erken çıkmasını beklemiyordum ya. Keşke de çıkmamasaydı arkadaşlar. Güzeldi yani. Severek izliyorduk oyunu. Şimdi öbür videoya geçelim.
Diziyi kabul ettiğim gün babamın mevlütüne denk geldi. Ve ben o gün çok üzülmüştüm mevlüt okutamadım babama diye. Setteyim. Sette çektiğimiz sahne mevlüt sahnesi. Ve gerçekten Kur'an okumayı bilen bir hanımefendi çağrılmış sete. Hanımefendi okuyor şaşırıyor, okuyor şaşırıyor ve başa dönmek zorunda kalıyor çekim esnasında. Dedi ki biri dua istiyor. Ben de dedim ki babacığım aldım mesajı. Hani burada olmamı istiyorsun, bu dizide olmamı istiyorsun. Hatta menajerimi aradım, dedim ki bu dizi tutacak ve çok uzun gidecek. Ve hakikaten öyle oldu.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Allah nelere şey yapıyor arkadaşlar yani. Galiba bu son videomuz arkadaşlar. Son videomuzu da izleyelim. Videoyu bitirelim. Yine Recep İvedik. Çok severim onu.
Canım ninem benim ya. Hep bu koltukta otururdu ya tontişim. Burada PlayStation oynardı.
Ay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bütün videolar bitti. 14 tane video varmış. Buradan bakıyorum zaten. Güzel bir videoydu. Beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Instagram, TikTok'tan, Twitter'dan falan takip edebilirsiniz. Açıklamada link var. Güzel video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha çok böyle videolar, gülmeme challenge falan filan istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere.